479 ada 36 parseldeki yerin mirasçılarından biriyim. Büyükşehir Belediyesi 2005 yılında bu ada ve parseli Büyükşehir Belediyesi sosyal ve kültürel alan olarak istimlak etti bizlerden, bağımdan istimlak etti. İstimlaktan sonra buraya hiçbir şey yapmadılar 5 sene falan. 5 sene sonra burayı daha sonra şey olarak meclisten başka bir ad altında geçirdiler. O zaman da ben kendilerine yazı yazdım, bilgilendirme istedim. Onlar tekrar bana Büyükşehir Belediyesi sosyal ve kültürel alanı olarak bilgilendirme raporuna rapor verdiler. Ben de o günden bugüne kadar sosyal tesis olarak yapılacağına inancım vardı. Ama görüyorum ki şimdi burası sosyal ve kültürel alan olarak değil, alt tarafı meyhane, üst tarafı otel olarak işletmeye açılmış, ruhsatı verilmiş. Bu alanı biz Eskişehir'in faydalanması açısından hiç sesimizi çıkarmadık. Niye? Eskişehir'deki talebelerin, Eskişehir'deki insanların sosyal ve kültürel alan olarak kullanmaları için. Ama şimdi buradaki kalan kişilerin, yani bu evi daha önceki evdeki olan kişilerin hakları gasp edildi. Gaspı önlemek için burada suç duyurusunda bulunuyorum. Büyükşehir Belediyesi ve burayı istimlak eden kişilerle alakalı suç duyurusunda bulunuyorum. Zaten bununla alakalı otel yapıldıktan ve ruhsatı alındıktan sonra ben idari mahkemeye dava açtım. İdari mahkemede tapunun iptali davası açtım. İkinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ne de suç duyurusunda bulunarak buranın tekrardan bize tahsis edilmesini istiyorum. Yani gasp edilen haklarımızın tekrar iadesini istiyorum. Burası görüldüğü gibi Eskişehir'in güzide bir yeri. Çok rantı olan bir yer. Bizden daha önce 35 bin liraya alınan, daha sonra mahkemeye verdiğimizde 49 bin liraya kadar çıkarılan bir yer. Ki bu bağlarda biz o zaman bu paraya 1+1 apart alamıyorduk. Şimdi düşünün 49 bin liraya bir apart alamadığımız yere bu arkadaşlar kendilerine rant sağlamak için Alt tarafını meyhane, üst tarafında otel olarak kullanıma açmışlar. Biz tüm Eskişehir'e bunu duyuruyoruz. Eskişehir halkı ve Türkiye'deki adalete inanan kişilerin buna karşı çıkmalarını istiyorum. Arsanın değeri şu anda tahmin ediyorum ki 210 metrekare. Herhalde bir 6-7 milyon lira civarındadır. Tahmin ediyorum. Yani bu yapılan binanın değeri de herhalde bir 18-20 milyar civarındadır. Yani muhakkak şimdi hayal kırıklığına nasıl uğruyorsunuz? Diyorlar ki sosyal ve kültürel tesis alanı olarak yapacağız. Siz de bakıyorsunuz hakikaten Eskişehir'in faydalanması için, halkın faydalanması için, Eskişehir'deki öğrenci kesimin faydalanması için, bilhassa onların faydalanması için buraya sosyal ve kültürel tesis yapacaklarını söylüyorlar. Bir bakıyorsunuz ki daha sonra buraya altı meyhane, üst tarafı kaç katlı bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 katlı bir otel yapıyorlar. Yani siz hakkı hukuku bilen bir kişiyseniz, böyle bir şey yapıyorsanız bunu hak sahiplerine tekrar iade etmek zorundasınız. Yani ben bunun hukuk mücadelesini 2005 yılından itibaren veriyorum. Vermiş olduğum hukuk mücadelesinde bütün evrakları ve yazışmaları aldım. Bütün yazışmalar, evraklar, mahkeme kararları, bütün kararlar burada. Yapılan işlemleri istediğimiz gibi ispat edebiliriz. Buranın sosyal ve kültürel tesis alanı olarak istimlak edildiğini, istimlaktan sonra bazı kararların alındığını, meclis kararlarının değiştirildiğini, meclis kararlarının kendilerine rant sağlamak için yapıldığını, onu söyleyeyim ben, açık açık söyleyeyim. Çünkü orada karşıda gördüğünüz bina bir otel ve altı işletmeye açılmış meyhane. Herhalde bu bir ranttır. Eskişehir'e sunulan sosyal ve kültürel alanı değil, hizmet alanı hiç değil.